Goo goo gaga. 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 Goo goo gaga.
Migros'la yaşayacağım.
Goo goo gaga. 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 Goo goo gaga.
Abada değil bugün oynayacağım. Abi bu Gugu Gagalar aslında no Berry, buri, berry. Sınavda 3 şık arasında kalınca ben pisiciklerim. Berry mi, buru mu, berry mi? Bara bara bara. Berry, berry, berry. Buri, berry, biri, berry, berry. Buri, berry pisiciklerim. Berry bir meyve demek galiba pisiciklerim. Şimdi şöyle. Blueberry, yaban mersini. Strawberry, çilek. Raspberry, ahududu. Gelelim benim en sevdiğime. Blackberry, böğürtlen pisiciklerim. Fen fence. Blackberry. Dostunu satabilen etek giysin. <laughs> Dur kalkma.
Blackberry. Satabilen dostunu etek giysin.
Otur otur çünkü geldi Gaffur, selam herkes. Ben evinizin hem yorumuz hem de uslu kedisi Gaffur. Bugün sizlerle beraber Poppy Playtime Chapter 5'ten önce kafamızı dağıtalım dedim. Tam bir kafa dağıtmalık. Başta masum görünen ama sonralarda karanlık bir oyuna dönüşen meyve mi, delik mi, delikli meyve mi, ne olduğu belli olmayan garip gubela bu oyunu oynayacağız pisliciklerim. New game diyorum. Sen de minak kedi sırtına yaslandıysan haydi bakalım. Abada oradan bir tane ne düştü? Meyve düştü. Bu şey oluyor. Blackberry. Yok, o böğürtlen oluyor. Bu şey, bu yaban mersini. Blueberry. O abada 3 tane geldi. Ne diyor? E tuşuyla al. Okey tamam, bunu E tuşuyla hobilik. Abada. Ne yapacağım bunu? Lan bunlar ne? Deliği besle. Altınını al. Merhaba yıldız adam. Ha, yıldız kadın pardon. Yıldız abla. Star. Etrafta yedi cüceler mi var? <laughs> Pamuk Prenses ben mi oluyorum? Okey, anladım pisiciklerim. Bu meyveleri ahanda bu deliğe koyacağım ama ondan önce neden tek gözümün kapalı olduğunu hemen size açıklayayım. Çünkü bu videoya birden fazla delik fazla dedim. Yuvarlak fazla dedim pisiciklerim. Şimdi şöyle. Ahanda bu delik kocaman bir göz gibi değil mi? Yuvarlak. E bende de bir tane göz var. E iki göz eder. O yüzden diğeri fazla diye kapattım. <laughs> Şimdi ben bunu alacağım. Buraya atacağım. Abada. O da bana para verecek ama bir anda etraf neden karanlık oldu? Ha? Yatağa geç. Hayda, ben bilmediğim başkasının yatağına asla. Uyuyamam kral. Bu ne, benim kumbaram mı? Bunun gözü neden soyutlanmış? Kane gene ne işler peşindesin lan? Koduna tükürdüm. Okey, ben deliği beslemeye devam edeyim bence ya. He? Alamıyor muyum meyveleri patime? Tamam. Okey, sıkıntı yok. Sıkıntı yok yani, ben de bir beriyim. Beri beri. Gel beri beri. Gel beri beri. Oh my gosh.
Günaydın. Evet, her şey normal gibi ha. Yedi cüceler. Bunu patim alabiliyor muyum? Etkileşime geçemiyorum. Okey. Ben deliği besleyeyim pisiciklerim. Fazla vakit kaybet. Kral orası tuvalet değil ama ya. Klozet. Sakabada klozet. No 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 no. Tövbe estağfurullah. Abada. O. Altın. Hobilik. Okey. 1 dolarım oldu pisiciğim. O zaman benim biraz hızlı mı olmam lazım ya? Evet. Blueberry. Blue. Abada. Kırmızı mı bu? Yo, tam da kırmızı değil ama. Bu ne lan? Portakal mı bu? Yo, portakal berry ailesine ait bir meyve değil ki pisiciklerim. Biz sadece berry ailesine mansup meyveleri koyuyoruz bu deliğin içine. Bu neden hala orada bu şey karakter star adam mı diyeyim, star abla mı diyeyim, ne lan bu? Ne diyor? Aa! Bu ne? Ha, bir şeyler satın alıyorum galiba. Da benim param yok la. Yerine geç diyecektim, komple kaybolmuş. Benim işime gelir. Çünkü bir tek korkutuyordu o star şey benim pisiciklerim. Bu ne lan? Ana ben bir şey mi satın aldım yanlışlıkla? <laughs> Abi bu delik... Aa! Ya yanlışlıkla girdim. Bu ne lan? Saksı blueberry. Abada. <laughs> What? Lan bunun kafası şişiyor. Has. Ha, bu meyve üretiyor. Okidoki. Pisicikler, deliğe çok fazla yaklaşmayacağım çünkü çekici bir kuvveti var. Aynı kara delik gibi. Uzaktan fırlatabiliyor muyum ya? Fazla... Ne diyor lan bu? Bir şey diyor. Bek bek. Ring. Neyde konuşuyor bu? Seni bisikletime korna diye takarım lan. Tam korna tipinden. Vik vik. Uyanın lan size ya da cüceler. Bakayım 1, 2, 3, 4, 5. İkisi nerede lan? İki tane cücem kayıp bitecek. Ama da akşam oluyor, akşam oluyor. Bu tik tak sesi akşam olacak demek, bana yatağa geç diyor. Bu sefer geçelim mi? Abi şu meyveleri lütfen artık atabilir miyim içine ya? Aha akşam oldu, meyveleri patime alamıyorum. Okey. Bu beni mi takip ediyor? Bakayım şöyle. <laughs> Klasik. Klasik, sen nesin lan burada? Radyo mu bu? Sabah olsun, ilk işim seninle uğraşmak. Ama şu an sanırım yatağa geçmem gerekiyor. Tuk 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 tuk. Evet, gece güzelce uyuduk pisiciklerim. Evet, deliği besle. Ulan sen deliksen ben de deliyim lan. Ha, kafadan deli. <laughs> Hobilik. Ha ben yetişemiyorum ama bu meyvelere. Bana yardımcı gerekiyor. Fazla deliğe yaklaşma. Hobilik. O ne lan? Bu ne? Deliği sulayabiliyor muyum? Ben sabah kimle uğraşacaktım? Ha, seninle uğraşacaktım. Gel bakayım buraya. Eğilemiyorum da. Sen burnunla oynayayım mı? He? <laughs> Anteninle oynayayım. Gözlerinle oynayayım.
Beni pek sevemedi galiba pisiciklerim. Altınları da toplayalım paramızı yani. Sen ne yapıyorsun kral ya? Cebelleşiyor burada, meyve üreteceğim diyor. Oğlum zaten burada bir sürü meyve var lan. Blueberry. Biraz kanka sen blackberry üretsene. Blackberry. Böğürtlen istiyorum ben. Hobilik. Hobilik gene akşam olacak. Aha bak. Akşam olunca yer çekimi bile iptal. Oh my gosh. Oğlum delik. Lan! Delik hareket ediyor. Nasıl? Beni takip ediyor. <laughs> Şaka şaka. Hemen ben yatağıma geçeyim pisicikler. Delik beni içine alacak. Bir dakika, yatağıma kadar gelecek mi? Yatağımın üstüne geçeyim. Evet tamam, şu an kurtulduk. Şimdi bir dakika. Yatağım benim kaç pati uzunluğunda? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8'e kadar var. Delik ne kadar acaba? Şöyle bir yanlamasına yapayım. 1, 2, 3, 4. Yok pisicikler, imkanı yok. Bu delik bu yatağı içine alamaz. Hadi bakalım 40 tane blueberry'sine iddiaya giriyorum sizlerle pisicim. Geliyor. Şu an kara delik geliyor. Oğlum kara delik büyüyerek geliyor ama. Bu bu kadar büyük değildi gibi ya. Ama gene de alamayacak yatağı. Yatağı alamayacak. Evet, yatağı içine alamadı. Lan! Çekici bir şeyi var gerçekten kara delik. Hani uzayda kara delikler oluyor ya pisiciklerim, yaklaşınca seni çekiyor içine. Aynı öyle. Bu hiç masum bir delik değil pisicik. Pap pap pap, sen de meyve üretip durma lan. Evet, abada. Oyundaki tek amacımız bu deliği beslemek mi pisiciklerim? Şimdi videonun başlığına da şey mi gireyim? Bu deliği sakın besleme. Yani ne yani? Anlayamadım lan. <laughs> Oğlum bana bak lan. Sen deliksen ben senden daha deliyim. <laughs> Beri buru beri. Deli deli deli. Pisiciklerim, rivayete göre bir deli bir deliği beslerse çok korkunç şeyler olurmuş. Bu havadan indi balon gibi aynı. Bu gene hareket mi ediyor? Aa, etrafta. Yok, hareket falan etmiyor. Okey. Okey bebeğim. Etrafta değişik bir şey var mı? Anomali bir durum var mı? <laughs> Yok, anomali bir dakika. Senin tepende antenine meyve mi taktın lan? Takamamış da bak, deliğini tam antenine getireceksin. Oğlum ne kadar çok delik, deli, delik. Yeter lan. Lan kumbaram da benim delik. Bakın delik. Benim donum delik mi lan? Donum delik değildir inşallah. <laughs> Okey, görev bilinciyle. <laughs> Oğlum yazık lan. <laughs> Düştü yere. Üzüldüm lan. Bu delik büyümüyor değil mi? O kadar besliyorum besliyorum büyümüyor. Evladım senin hormonlarda bir sıkıntın var. Doktora mı götürsem?
Pisiciklerim. Benim bu delik büyümüyor yani. O kadar besliyorum. Sabaha kadar meyve yiyor yani. Hem de en pahalı yani. Blueberry. Bara bara bara. Bere bere bere. Blueberry berry blueberry. Evladım bak önünden çek. <laughs> Oğlum olan bu ne oluyor? Gariban lan. Sütün altını senin için mi yaksam acaba? Saksı. He? Meyve saksısı. Hobilik şu para nereden geliyor tam olarak pisiciklerim? Bakayım şöyle bir para. Allah! Deliye bakamıyorum abi, okey. Sıfırlanıyor mu her şey ölünce? Yok, 22 dolarım var ama etraf sanki bir tık daha böyle parazitleşti gibi geldi ama tamam, düzel düzel, tamam, okey. Soyutlanmadık. Soyutlanmadık pisiciklerim. Poppy Playtime Chapter 5 çıkmadan önce soyutlansaydım var ya. Oh my gosh. Abi altının nereden çıktığına bakmak istiyorum ama ya bu paranın. Şöyle çaktırmadan yanına yaklaşsam ha, şuradan belki görebilirim. Ha, yo! Bu uykucu tembel cüce. Bu kedi zekalı cüce. Bu cüce baba. Bu tembel cüce. Bu da bu ne olsun bilmiyorum pisicik. Hobilek. Oğlum ben yetemiyorum bu deliye ya. Bana bir tane daha deli gerekiyor ki iki deli beraber bir tane deliyi doyuralım. Pisiciklerim, bir delikle bir deli yan yana gelince ne olur biliyor musunuz mu? İki deli yan yana gelmemeli. <laughs> Deli delik görünce donunu saklarmış. Neden? Delik donunu delmesin diye. <laughs> Tamam ya, iki eğlenelim dedim hemen yani ortamı böyle karartmanın anlamı yok ki yani Kumbara Bey. Ne bu kıskançlık, geliyorum yanına bekle. Yatağı ısıta koy, buz gibi lan. <laughs> Delik hareket ediyor mu etmiyor pisiciğim. Anomali bir durum var mı? Tabii ki de var ama benim yatağa geçmem gerekiyor. Sabah uyanınca her şey geçiyor zaten. Kaçma falan yok değil mi buradan? Kaçamıyoruz Allah'ım ya Rabbim. Geldim lan geldim. Uyu yat. Yat zıbar lan. Bu soyutlanmış abi. Bunun gözler gidik. Bir şeyler mi satın alacağım gene ben? Anlayamadım ki. 28 diyor. Aha bir şey satın aldım. Bak bir şey daha satın aldım. Bir şey daha satın aldım. Oğlum hayır, saksılardan 3 tane almış olmayayım. Hayır. Ben zaten yetemiyordum bir tanesine. Şimdi 3 tane mi oldular? <laughs> 2 tane olmuşlar. Üçüncü nerede acaba? Bir şey daha satın aldım çünkü ben. Ver evladım ver hadi hadi. Agugu gaga. Gugu gaga. Gugu gaga. O ne lan? Çiş kaka. Yıldız mı lan o? Yıldız yatar.
Apeto. O kırdık. Şu an burada ne yaşanıyor? En ufak bir fikrim.
Sanırım burası.
Gugu gaga, gugu gaga, gugu gaga.
Goo goo gaga. Goo goo gaga.
Gaga.
Goo goo gaga. Goo gaga.
Gaga.
Goo goo gaga. Goo goo gaga. Goo gaga.
Gugu Gaga. Gugu Gaga.
Yine bir ceset bulundu. Hadi herkesin söylediklerine göre vampiri bulup oylayalım.
Onun arabası var, güzel güzel. Onun arabası var, güzel güzel, şoförü de var, özel özel.
Star Maker'da yerli yabancı milyonlarca şarkı bulunuyor ve dilediğin şarkıyla ücretsiz bir şekilde pratik yapabilirsin. Şarkı sözleri ekranda yer alır ve kolayca takip edebilirsin. Şarkının ritmine göre şarkı sözlerini göstererek seni yönlendirir. Ayrıca videoları kameranı kullanarak da çekebilir, filtreleyebilir ve arkadaşlarınla paylaşabilirsin.
Büyük anne, bana bir bardak su bile vermedin. Bak büyük anne, sana tattıracağım. Bu şeyin tadı berbat. Geliyorum. Bekle beni büyük anne. Bekle beni büyük anne. Geliyorum. Bak sana tattırayım bakalım bana yedirdiğin şey neymiş. Bak işte bu senin bana verdiğin şey. Hadi tat bakayım. Beğendin mi? Gördün mü? Sen de sevmedin. O zaman ben de sevmiyorum büyük anne. Hayır büyük anne. Hayır.
Gugu gaga. Gugu.
Goo goo gaga. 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 Goo goo gaga.
Gugu gaga.
Goo goo gaga.
Gugu gaga.
Goo goo gaga.
Gugu Gaga. Gugu Gaga.
Sanırım burası... Bir dakika. Bu da ne?